Bir kapıdayız. Ee, akşam yasaklara rağmen, yasaklar da olsa bu bizim ekmeğimiz olduğu için e, bir şekilde arkadaşlar mücadeleye devam ediyoruz. Değerli dostlar, çok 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 kaliteli bir kapıdayız. Abim burada, kendisi iş adamıdır zaten. Altta da e, dükkanı falan vardır burada. Arkadaşlar bunlar e, şöyle açıklayayım ben size. E, buradaki buradaki beyazlar e, Ankara'dan Mustafa e, Kara Mustafa Mustafa Altıntaş'ın Ankara'daki Kara Mustafa'nın kuşlarıdır bunlar. Arkadaşlar aksini iddia eden, yok diyen herkese delilli ispatlı. Kendisine sorun. Bunlar Mustafa abinin kendi kuşlarıdır. Bilginiz olsun.
Alo. Babanın orada şey var.
Bakın arkadaşlar bunlar.
Dur baba, baban orada bak. Baba orada.
Efendim?
Baba orada ayağına bassın da şeye.
He, göstersene ayağında. Ha, şuradaki halkalardan. Bir de senin halka sorununda sıkıntı varmış. Halkaları yakalayıp kuşlarını saklıyorlarmış. Doğru mu?
Doğrudur. Dur, beyaz erkek nerede?
Dur ben göstereyim.
Çekil abi sen bak.
Hala baksana beyaz.
Kaçın. Kaçın.
Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Şöyle bir paylaşım yaparsanız sevinirim. Allah razı olsun.
Kaçın ben.
Ee, Postacı Ali abim. Tanıyanlar tanır. Şöyle baksın da Kara Mustafa tanısın bu abileri. Şöyle. Basri de tanısın. Kara Mustafa da tanısın bu abileri. Arkadaşlar Allah razı olsun. Ee, biz zaten kendimiz istediğimiz için, rica ettiğimiz için istedik bu kuşları. Normalde bu kuşları değerinin çok çok üstünde verebilir ama e, bize Allah razı olsun bir abilik, bir kardeşlik yaptılar.
Şu üstte mi Ali abi? Şu mu?
Sağ olsun. Bunları bize sahiplendirecekler inşallah. Şöyle biraz beğeni paylaşım yaparsan sevinirim arkadaşlar.
Abi işte bu.
Söyle.
Kim bu?
He?
Mustafa Kara'nın alması işte yanında.
Mustafa abinin değil mi? Bırak abi onu.
Evet.
Onu da alacağım abi.
Aha Ali abi, Ali abi, aha orada, orada, orada.
Onu da alacağım.
Bak baba o. Bak.
Onu da alacağız. Allah razı olsun. Aman aman abim benim aman. Arkadaşlar çok babaların genel baba bu.
Beyazların baba bu.
Ne yazıyor abicim ayağında?
Arif Suçek.
Ne yazıyor?
Arif Suçek.
Süşek.
Hani ortağı var ya.
Kim Arif Çek?
Ortağı.
He, ortağı. Kara Mustafa'nın ortağıdır.
Kara Mustafa ortağı.
Evet. Kara Mustafa'nın ortağı.
Ha buna üç sene önce üç milyar aldık la çiftini.
Üç biliyorum abi. Üç milyar aldığınızı biliyorum.
Doğru ya. Ee,
Bir çiftin üç milyar aldığınızı biliyorum. İnsanlara böyle şaka gelir arkadaşlar. Aleyküm selam canlar. Cümleten hoş geldiniz. Şöyle biraz sizden ricam paylaşmanız. Şimdi buradan arkadaşlar dişiler öbür tarafta. Buradan da erkeklerinden alacağız. Takımlayacağız. İnsanlara bu şekilde sahiplendireceğiz. Ne beslediğinizi bilin istiyorum. Ankara'da Mustafa Altıntaş. Kendisini de arayın şimdi sorun. Şu adamları gördüğü zaman şöyle özellikle de görsün. Bakın arkadaşlar. üç sene önce üç milyar aldım bir çiftini. Doğru mu?
Doğrudur.
Bunları da ürettin. Allah razı olsun. Eşimize, dostumuza, abimize bu hayvanlardan sahiplendireceğiz Allah'ın izniyle. İnşallah. Araplar da arkadaşlar şu anda Arapları çoğaltıyor. Bunlardan da daha sonraki posta alacağız. Bunları bunları deniyor şu anda. Doğru mu? Deneme aşamasında.
Evet, evet Arap Kızıllar.
denemedi de.
Biraz çoğaltayım dedi. Bunlardan da beklentileri yüksek ama şu anda tam anlamıyla Araplardan tam görmüş olmadığı için bunlardan vermiyor bize. Niye? Biraz çoğalsın diyor. Ben de bakayım çok çok iyi olursa eşine dostuna dağıt diyor. Aleyküm selam canlar. Şimdi o tarafa geçelim. Ali abi şimdi şöyle yapalım.
E, kutularımızı getirdik. Burada kutularımız da burada mevcut. Allah razı olsun. Değerli abilerim, buradan da dişilerimizden alacağız. Şimdi bir de öbür tarafta dumanlar var.
Hı hı.
Hazır olanlar var.
Var abi.
Dumanlılar Arapların.
Arapların bir tarafı mı?
Arapla, Arap, Arapla, şimdi o Arap'la dumanlı takkalı var.
Dumanı tak.
Bunlar ha, onların bebeği, onların yavruları.
Dumanlı takalle Arapların bebesi mi diyorsun? Onların yavruları. Onlar hazır olanlar değil mi?
Onların yavruları. Hazır ha bak şurada.
Evet abi, dumanlar.
Hazır kaç tane çıkar Ali abi?
Sarılarla dumanlar.
Abi dumanlıları alacak adam abi çatıda falan beslemeyecek. Abi bunu açık alanda uçuracak. Açık.
Açık alanda.
Çünkü çatıya düştüğü zaman tabii çatıya düştüğü an ha, üç gündür çatıya yatıyordu şerefsiz, inmiyordu.
Araziye. Arkadaşlar dumanları diyor gene abim alan
Çatıya çıktı kaldı.
Alt çok sıkı.
altları çok sıkı alan arazide. O dumanlardan da alacağım şimdi. Ee, hazır olanlardan da var arkadaşlar. Onlarla sizlerle paylaşacağım.
Ama beyazlarda öyle bir sorun yok.
Beyazlarda fark etmez diyorsun.
Beyazda da hiçbir sorun yok. Beyazlarda ne bir yani seslenmedi.
Ha buradan dostlarımıza tavsiye eder misin? Beyazlar birer çift alsın, beslesinler mi? Çoğalsınlar mı?
Abi bana demesi gerek yok. Kara Mustafa'nın beyazı abi.
O kadar.
Arasınlar ona sorsun.
Aynen öyle.
Yani bizle alakası yok.
Arkadaşlar bu arada da şöyle söyleyeyim.
Kuş onun kuşu.
Ben Üçler Yıldırım. Nerede nerede olduğum o hainlere söyleyin. Bu kapılardan kuş almak öyle kolay harç değil. Allah razı olsun. Bak akşamın yasağına rağmen buralardayız. Buradaki bütün dostlarıma sesleniyorum. Kara Mustafa'nın araya, arasınlar. Kendisini bizzat arasınlar bakalım. Hani bizi böyle altına üstüne e, ifşa etmeye çalışanlar var ya. Böyle biz alırız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Buradan alacağız. Şimdi erkek bunları ben takım yapacağım. Arkadaşlar buradaki beyazda birer çift insanlara sahiplendireceğim. İnsanlara birer çift sahiplendireceğim. Alan çok iyi kuşlar, meziyetli kuşlar. Allah'ın izniyle beslesin arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Aleyküm selam cümleten hoş geldiniz değerli dostlar. Allah herkesin kalbine. Şimdi arkadaşlar kutulama sistemine geçeceğiz. Takım takım bunları dişileri bir yere erkekleri bir tarafa koyayım. Çünkü dükkanda da onları ben ayarlayacağım. Takım takım çıkartacağım.
Şuraya
Aleyküm selam, Allah razı olsun. Gerçekten e,
orada kaç tane beyaz var abi? Beyaz var.
doğrudur cihanım ara.
Orada buraya mı?
Abi orada e, bir tane şuradan getirdim. Sen uçurmak için oraya ayırdın. Beyaz dişiyi de buraya koydum.
Tamam. Tamam.
Orada normalde yedi tane beyazımız.
Yok yok yok.
He.
Şuraya koyduydum. Aldım onu da.
Orada herhalde. He o dişi orada.
He burada.
Evet.
Aldım onu. Dur.
O dişi.
Onu şey yapacağız şimdi.
Ee,
Ali abi. Burada.
arkadaşlar şimdilik Allah'a emanet olun. Biz buradayız. Birazdan kuşlarımızı alacağız. Dükkana geçeceğiz. Takipte kalın. Paylaşım yapana e, küçük altın hediye ediyorum. Yapmayana da bir şey yapmayacağım. Allah herkesten razı olsun. Allah'a emanet olun.
Beyazları bir kutuya koy.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu yayın kaçmaz arkadaşlar. Söylüyorum. Allah herkesin kalbine gönlüne göre versin.
Şimdi bak bunlar da çok.